Herkese merhaba. Üstüm başım halim yüzünden ilk öncelikle sizlere özür diliyorum. Hemen bu videoyu çekmek istedim. Bu iki günün çantası arkadaşlar. Biraz bağırmaya çalışacağım elimden gelebildiği kadar. Sesim videoda çıkmıyor deniliyor. Evet, biraz sesi açarsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada böyle e, bu iki tane göz var. Bu göz bozuk paralarımı attığım bir göz. Bu göz de böyle hani normal ne elime geçerse atıyorum. Ve bir de ana gözü var. Şimdi bu gözden başlayacağım. Burada bozuk paralar var. Onları hiç çıkartmayayım. Şu göz çöp var bir tane. Daha sonra arkadaşlar M A C'in elli iki numaralı Power pudrasından. Bunu sizlere çekilişte de verdim. Kendime de aldım hemen. Bu benim tenimle uygun. Bu da ten rengim daha şey. Daha sonra orada başka bir şey kalmadı. Şu ana gözüne geçeceğim. Bu ana gözünde Shein'in bir deodorant çıktı arkadaşlar. Bu deodorantın kokusu mükemmel bir kokuya sahip bir deodorant arkadaşlar. Çok seviyorum açıkçası. Bu şekilde bir deodorant. Böyle favorilerim arasında bu. Daha sonra arkadaşlar Avon Care'ın bir el kremi var. Hiç sevmiyorum bu kremi. Ama bitirmeye çalıştığım bir krem. Kokulu krem yapacağım kokusunu da. Kokulu krem videosu da şimdi çekeceğim. Güzel kokuyor yani. Şöyle. Çok yoğun var ve kolay kolay emilmiyor. O da var yani. Şöyle. Kolay kolay emilmediğinden dolayı bu olay. Bakın hatta çıkıyor burada. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye. Daha sonra bir el jeli çıktı arkadaşlar. Bu kutuyu gratisten almıştım. Şu da el jelim. Pembe renkli, içinde mavileri görüyorsunuz. El jeli olmadan olmadı. Islak mendil taşımadığım zamanlarda bu var. Islak mendilim bitti. Ben de bunu aldım. Bunu en sonra geçelim. Daha sonra Ray-Ban, Ray-Ban mı okunuyor bilmiyorum. Bir gözlük kutusu var. Ee, şöyle de bir tane gözlüğüm var. Şöyle. İşte Ray-Ban'dan. Böyle. Çok seviyorum kendisini. Bayağı da bir kullanıyorum yani. Şöyle taktığım zaman hayatı başka bir bakış açısından görüyorum. Hayatı başka bir bakış açısı. Evet. Daha sonra şu gözlük temizleme mendillerinden var.
Bu şekilde gözlük. Daha sonra bir tane de şöyle bir makyaj çantam var. Hello Kitty'li kuyruklu muyruklu. Şuna da geçeceğiz içine. Burada bir tane dudaktan geçmeyen ruj var. Bunu rujların videosunda göstereceğim size, olması lazım. Yeşil rujlardan. Çok seviyorum kendisini yani. Kokusuna da bayılıyorum açıkçası. Daha sonra öbür yüzüne geçtiğimiz zaman ise bir tane Lure Lip Balm. Lure Lip Balm. Şöyle şöyle var. Bir tane de Flormar'ın sıfır beş numaralı ruju var. Şöyle. Bu da böyle. Bunun sobacını yapayım. Sobacını yaptım, görebiliyorsunuz. Şöyle mi? Böyle. Her neyse, bu da bu şekildeydi. Çantamda iki üç tel tokadan başka bir şey yok arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Çekiliş sonuçlarını bugün açıklayacağım. Hoşçakalın.